Evet dostlarım, birazdan izleyeceğimiz birkaç video Japonya'da kaydedilmiş ve sosyal medyada birçok insan tarafından konuşulmuş, günlerce gündemde kalmış olan videolar olacak. Bunlardan ilki bir ailenin kırsal bir yere kendi arabalarıyla yaptıkları yolculuk esnasında kaydedildi. Anne, baba ve küçük kızları arabayla bir tatile gitmek istediler. Geçtikleri yerler karlı ve kırsal yollardı. Yolculuk esnasında arka koltukta oturan küçük kızları cep telefonuyla dışarıyı çekiyordu. Çektiği video oldukça uzun ancak çektiği videoda son derece önemli ve gizemli olan iki detay vardı. Detay diyorum çünkü bazılarınız az sonra göstereceğim görüntüleri izlerken ilk izleyişte bunları fark edemeyecekler. Öncelikle ilk kısmı izleyip inceleyelim ve ardından diğer kısma geçelim. Ekrana oldukça dikkatli bakın.
すごいカーブです。
Küçük kız telefonuyla dışarıyı kaydederken kameranın önünden yolda öylece durmuş bir silüet geçiyor. Silüet bir kıza aitti. Uzun siyah saçları olan, kıyafetleri ve kendi teni dahil tamamen soluk gri görünen ve yüzü olmasına rağmen yüzünde göz, burun gibi hiçbir detay olmayan bu silüet kesinlikle videoya sonradan eklenemezdi. Üstelik video bir çocuk tarafından kaydedilmiş ve yine amatör insanlar tarafından da internete atılmıştı. Zaten başta da dediğim gibi küçük kız neredeyse yolculukları boyunca cep telefonu kamerasını açık bırakmıştı. Yani özellikle bu anı kameraya yakalamak için kaydı başlatmamıştı. Silüet muhtemelen oradaki hiçbir insan tarafından çıplak gözle görünmemişti. Çünkü hem görüntüleri izlediğimiz videonun kaydedildiği arabadaki insanların tepki vermemiş olması hem de silüetin üzerinden hızla geçen bir kamyonun olması buna işaret ediyor. Şimdi gelelim bu kısa andan çok sonraları kaydedilen bir diğer kısma. Açıkçası şimdi göstereceğim görüntüleri dikkatli izlemenize gerek yok. Çünkü her şey çok net bir şekilde görülebiliyor. Küçük kız çekime devam ettiği sırada bir anlığına telefonunu arabanın içerisine döndürüyor. Arabayı kullanan babası küçük kıza tatlı bir el hareketi yaptıktan sonra kameraya yürekleri ağza getiren bir şey yansıyor.
あの、やっこやっこ。
Koltuğu kavrayış biçimi, duruşu ve bakışları göz önüne alındığında yüksek ihtimalle şu an gördüğünüz silüet de videoya sonradan eklenmemişti. Gördüğümüz bu silüet muhtemelen az önce gördüğümüz yolda öylece durmuş, soluk, gri bir görüntüye sahip olan silüetle aynıydı. Videoyu durdurup ona yakından baktığımızda onun yaşayan gerçek bir insan olamayacağını net bir şekilde anlıyorsunuz. Küçük kız yolculuk boyunca oldukça uzun bir video kaydetmişti ancak kameraya sadece birkaç saniye yansıyan bu iki görüntü ailenin yaptıkları yolculuğun pek de hayırlı olmadığını gösteriyor. Siz de fikirlerinizi yorumlarda yazın.
Şimdi geldik başka bir gizemli video kaydına. Bir grup arkadaş tatil yaptıkları yerin yakınında terk edilmiş bir mekanın varlığından haberdar oldular. Bu mekan terk edilmeden önce birçok paranormal duruma ev sahipliği yapmıştı. En sonunda da bütün ev sakinlerinin birer birer ortadan kaybolması ve sırra kadem basmalarıyla da paranormal durumlar son bulmuştu. Kötü şöhretinden ötürü buraya kimse taşınmaya cesaret edemediği için yıllardır boş. İlk terk edildiği yıllarda evsizliğe ev sahipliği yapan bu yer daha sonra evsizlerin de başına kötü olaylar gelmesiyle birlikte artık tamamen kaderine terk edilmişti. En başta bahsettiğimiz arkadaş grubu da kaldıkları otelin yakınlarında böyle bir yerin varlığından haberdar olur olmaz hemen toplanıp bahsedilen mekana inceleme yapmaya ve macera yaşamaya gittiler. İçeride kaydettikleri video oldukça uzun ancak size sadece en önemli saniyeleri göstereceğim. Arkadaş grubu evi gezerken odalardan birinde kendilerini bekleyen bir sürpriz vardı.
だってコンクリさっき割れてたじゃん。たまたまが怖えんだよ、廃墟。
Odaya girdiklerinde yerde oturur gibi durmuş ve tıpkı az önce izlediğimiz videoda görünen kadın silüetini andıran soluk, gri renkli ürpertici görünümlü bir silüet görüyorlar. Ama bu sefer sadece kameraya yansımakla da kalmamış. Odaya giren arkadaş grubu tarafından da canlı bir şekilde görülmüştü. Arkadaş grubunun o şeyle karşılaştıktan sonra nasıl da kaçıştıklarını görebilirsiniz. Açıkçası videoda yaşananların ve verilen tepkilerin gerçekçi olduğunu düşünüyorum. O anları bir daha izleyelim. Bu videodan önce izlemiş olduğumuz arabada kaydedilen video ve şimdi izlediğimiz videoda görülen silüetler hakkında siz ne düşünüyorsunuz bunu bilmiyorum. Ancak iki videoda yayınlandıkları tarihlerde oldukça popüler olmuş videolardı. Tüm yorumları tek tek okuyorum. Siz de kendi düşüncelerinizi yorumlarda yazın. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan bir adam, oturduğu mahallede bulunan uzun zaman önce terk edilmiş bir apartmanın paranormal varlıklar tarafından istila edildiğini iddia ediyor. Gece saatlerinde binadan gelen tuhaf sesler tüm mahalle sakinlerini ürkütüp uykularını kaçırıyormuş. Bazen de pencerelerden bakan tuhaf yüz görenler oluyormuş. Şimdi izleyeceğimiz görüntüler başta bahsettiğim adam tarafından akşam saatlerinde binanın hemen önünde çekildi ve TikTok'ta paylaşıldı.
Yo. You see movement then? Move the light.
Yo. Yo. Fuck is that?
Videoyu kaydeden kişi arkadaşıyla perdeleri yarım açık pencerenin önüne geldiğinde perdenin oynadığını görüyor ve oraya dikkatle bakıyor. Tam o sırada bir şey perdeyi aralayıp aşağıya, doğruca onlara kısa sürede bakıp tekrar ortadan kayboluyor.
Yo. Yo.
Bu şey sanki başına bej rengi bir çuval geçirip ona açtığı göz delikleriyle görmeye çalışıyor. Normal bir insanın böyle giyinmeyeceğini kabul edelim. Bence paranormal varlıktan ziyade deli ya da sosyopat biri olabilir.
Yo.
There's someone in that window, isn't there?
Yeah. You see that face?
Yeah.
Second floor, man. Yo, what's that noise, bro? Hello? I can hear somebody. Yo, there's dinging and beeping and...
İçerisi tamamen harabe halde. Uzun zamandır evsizler dışında kimsenin kullanmadığı aşikar. Bu tarz binaların paranormal varlıklara da ev sahipliği yapacağını söylememiz gerek. Tehlikeli fikirleri olan insanlar ve karanlık ayinler yapmak isteyen kişiler için de son derece uygun yerlerden bir tanesi.
Yo. Hello? Hello? Yo.
Adamımız ve arkadaşı binanın içinde araştırmaya devam ederken sürekli olarak etraftan sesler geliyor. Biri ya da birileri onları izliyor olabilir. Bütün bu yaşananlara rağmen çekime devam etmeleri gerçekten takdir edilesi bir durum.
Hello? Yo. Go upstairs, dude. Hello? Huh? In that room?
The fuck are we hearing?
Şimdiye kadar izlediklerinizden sonra görüntüler aniden sonlanıyor. Adamın söylediğine göre korktukları için hızlıca oradan çıkmışlar. Eğer yanlarında uzman bir ekip olursa bir daha araştırmaya gidebilirlermiş. Her neyse, tüm bu olaylar eğer kurgu değilse bunların birkaç açıklaması olabilir. Ya binada gerçekten paranormal varlıklar ikamet ediyor ya da çıldırmış bir adam yaşıyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda yazın. David Bright adında bir adam ve karısı yeni taşındıkları müstakil evde dış kapı önünü çeken güvenlik kamerası taktılar. Bir gün David'in karısı mutfakta hareket eden soluk tenli bir kadın belirdiğini söylediğinde David buna inanmadı ve çok yorulduğu için hayal görmüş olabileceğini düşündü. Fakat yine de evin içinde kendilerinden habersiz dolaşan bir kadın olup olmadığını anlamak için güvenlik kamerasının kayıtlarına bakmayı da ihmal etmedi. Hiçbir anormal durumla karşılaşmayı beklemiyordu ama güpegündüz kaydedilen bu görüntüler karşısında adeta dehşete kapıldı.
My dad got a package that day at twenty twenty ten fourteen thirteen thirty-two fifty. Now, as you can see, when he moved, it was still right there.
David, evin önüne bırakılan bir paketi almak için kapıyı açtığında güvenlik kamerası kısa bir anlığına salonu çekiyor. Eğer dikkatle bakmadıysanız fark etmemiş olabilirsiniz. David'in karısının yanında kanepede oturur vaziyette duran soluk tenli bir kişi görünüyor. Bu şeyin kesinlikle ürkütücü görünümü var. Normal bir insan olmadığı aşikar. Ayrıca kimse onu fark etmiyor. Sanki orada değilmiş gibi. Bu da çıplak gözle görülemeyeceğine işaret ediyor olabilir. Eğer işin içinde kurgu yoksa bu şey evin eski sahiplerinden birinin ruhu olabilir. Bu tabii ki de teori. Peki sizin teoriniz ne? Bunu yorumlarda yazın. Şimdi izleyeceğimiz görüntüler her gün karşılaştığımız bir nesneyle ilgili. Aynalar son derece ihtiyaç duyduğumuz, gerekli ve bazen ürkütücü olabilen eşyalardır. Birçok kültürde korkunç mitlerle anılırlar. Örneğin bazıları aynanın farklı boyutlara açılan bir kapı olduğunu düşünür. Bazıları ise paranormal varlıkların çok sevdiği bir alet olduğunu. Annie ve Clark ismindeki karı koca evlerinin salonunda ayna önünde konuştukları sırada güvenlik kamerası kayıttaydı. Annie aynanın tam karşısında duran çekmecelerde bir şey arıyordu. Yansıması da onun yaptığı hareketleri aynen tekrar ediyordu. Ama birazdan yaşanacaklara dikkatle bakın.
Annie'nin aynadaki yansıması bir anda onun yaptıklarından farklı davranmaya başlıyor. Bu durum gerçekten insana kafayı yedirtecek bir olay. Bu yaşananlar Annie'nin bir paranormal varlık tarafından ele geçirilmiş olduğuna bir işaret olabilir. Eğer gerçekten o şey aynadaki yansıması ise ve bu şekilde davranıyorsa aklıma başka bir açıklama gelmiyor açıkçası. Ben videonun kurgu olmadığını düşünüyorum çünkü yaptığım kısa araştırmaya göre Annie ve Clark sıradan bir yaşam süren, popülarite peşinde koşmayan insanlar. Ama bu görüntülerden sonra bayağı bir gündem olacakları kesin. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Ayrıca sevgili dostlarım, hem destek olmak hem de herkese açık yayınlanması yasaklanmış olan videoları izlemek için katıl butonundan bizlere katılabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz bunu bize ve YouTube'a beğen tuşuna basarak ve abone olun yanındaki zil butonunu aktifleştirerek gösterebilirsiniz. Ayrıca beğenmediyseniz de dislike tuşuna basmayı unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Ben Murat Evegü.
Dead by Daylight.